Zıt anlamlısını yazacak.
Gece.
8. Son basamağına baktığımız zaman bu rakamlardan birisi varsa sayı 2 ile tam bölünür diyorduk. 3 ile bölünebilme kuralı neydi? Söyle canım.
Rakamları
6 ile kalansız bölünebilme kuralı neydi? Söyle canım.
3 ile 2, 3 ya da 2 ile bölünüyorsa 6 ile
Evet, 3 ya da 2 ile tam bölünebiliyorsa 6 ile tam bölünür mü?
Dayanışma derslerinde 4, 5, 6, 7, 8. Sınıflara matematik fen ağırlıklı tüm dersler, 9 ve 10. Sınıflara da matematik, geometri, fizik, kimya dersi yapılıyor.
Dayanışma dersliklerinde ihtiyacı olan bütün öğrencilere İngilizce dersi de vermekteyiz.
Dayanışma derslerinde fen bilgisi işliyoruz, matematik işliyoruz. Matematikten sayılarda bölmeyi öğrendik. Fen bilgisinde de üreme
Çok güzel geçiyor, eğlenceli oluyor. Okulda gördüğümüz konuları görüyoruz. Daha eğlenceli oluyor.
Yeni arkadaşlarımızı tanıdık. Derslerimizde daha iyi olmak için konularımızı tekrar ediyoruz. Yani pekiştiriyoruz konuları.
Başarılı olmamızı sağlıyor.
Evet, biz dayanışma dersleri 3 yıldır sürdürdüğümüz bir pratik. Bu pratik aslında burada emekçi ailelerin çocuklarını kapsayan bir pratik. Bulunduğumuz mahallede, yaşam alanlarında eğitimin paralaştırması sonucu bu eğitim sisteminde dışında kalanları kapsayabilmek amacıyla ve dayanışmak amacıyla kurguladığımız bir pratik olarak devam ediyor. Ve 3 yıldır sürdürdüğümüz bir pratik. Temel olarak dayanışma derslerinin amacı bu.
Merhabalar. Bizler üniversitelerinde parasız eğitim istiyoruz diye haykıran gençleriz. Tabii bu mücadeleyi istemek, haykırmak çok önemli bir parçası olsa da bu mücadelenin sözünün, eyleminin bir parçası olmak da bir o kadar önemli. Ben bu yüzden burada dayanışma derslerine katıldım. Bu yüzden burada öğretmenlik yapmaya çalışıyorum. İstediğimiz bir yaşam var. Bunun burada biz bir parçasını sadece gösterebiliyoruz. Ve ancak bunun gibi ufak parçaları birleştirerek istediğimiz yaşam mücadelesini, istediğimiz eğitim mücadelesini alabileceğimi düşünüyorum.
Harika, ilginç. Niye ilginç? Devletin ya da adına devlet denen kurumun yapması gereken şeyi ne güzel, harika, tertemiz arkadaşlar yapıyor. Çocuğun gelişimine de katkısı var. Derslerine de önemli katkısı var. Elbette memnunum.
Üreme konusunda bir dakika, bir saniye. Ama aynı konu söylemeyecektik ki biz. Hani başka sorular söylenmeyecek miydi?